Teşekkür ederiz. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Sağ olun. Hadi görüşürüz bakalım. Allah kabul etsin abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Eyvallah. Cumalarınız olsun. Sağ olun. Abim hayırlı cumalarınız olsun. İnşallah. Ne haber? Ha maşallah.
Bizim dayım bacanağı oldu. Bunlara dayım da ekmek dayım.
Öyle mi?
Tabii yabancı.
Ha, iyi, iyi. İyiyiz. Bir selam verelim dedik hayır yemeğine.
İyi, hayırlısı.
Ondan kaynaklı, yoksa problem değil yani. İnşallah bekleriz. Görüşürüz kardeşim, sağ ol. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Var mı bizden bir isteğiniz, talebiniz?
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Var mı bir problem?
Yok, bizde problem olmaz.
Öyle mi? İyi inşallah. Var mı problem? Yok inşallah hep beraber. Allah razı olsun. Afiyet olsun abacığım.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Çocuklar nasılsınız? İyi misiniz? Gel. Dur dur gel bir fotoğraf al bakayım, gel şöyle gel. Allah kabul etsin inşallah. Mustafa bereketli olsun.
Yok, başkanım,
Ne güzel bir tesadüf.
Vallahi pek geliş oldu değil mi?
Yani çeyizlerde ne var arkadaşlar böyle.
Damadın tepsileri bunlar.
Oh ne güzel. Nereye gidiyoruz?
Damat evi.
Öyle mi? Nerede? Damat evi nerede?
Askerlik şubesinin orada.
Eyvallah. Allah tamamını erdirsin. Sizin mi? Eyvallah. Allah tamamını erdirsin inşallah. Ne güzel. Bu gelenekler günden güne kalmıyor. Bu geleneklere sahip çıkalım arkadaşlar. Böyle olmaz inşallah. Siz yorgunsunuz. Ben sizi çok fazla yormayayım. Ne yaptınız da yoruldunuz?
Tarlada.
Ne yaptınız? Ha? Zeytin mi diktiniz? İyi. İyi, hadi bereketli olsun. Görüşürüz. Eyvallah. Allah razı olsun sizlerden. Çok teşekkür ediyoruz. Dolanıyoruz. Allah razı olsun. Hep beraber. İnşallah hayırlıysa Rabbim nasip etsin. Ama anlatalım çevremize hep beraber.
Hep, hep, hep. Geçen gün sizin köyden işte hepsi beraber gittik. Onlar türkü yazıyormuş. Vallahi hepimiz dedim şu Hüseyin Tosun'u veremem. Bak mahveder sizi dedim kadınlara. Onlar da senin halanmış, teyzenmiş, şunlar bunlarmış. Bak bize.
İyi. Sağlığın yerinde mi?
Şükür Allah şükür.
İyi. Allah razı olsun. Sağ ol. Nasıl gidiyor?
İyi ya. Size hoş gelmişsiniz.
İyi. Biliyorum gitmeyeceğiniz. Allah razı olsun sizlerden.
İyiyiz oğlum, sen
İyi bakalım. Tanıdın mı beni?
Aç Siman'dan belledim.
Ne, Simam neye benziyor? Ha?
Siman'dan belledim. Kimin İbrahim'in Ali.
Babam kim? Ha. İbrahim. Ha. Eyvallah. Dükkan sahibi mi? Ha, iyi bakalım. İnşallah bu sene olacak. Yani zaten girecek Zaferiye Mahallesi'nden girecek şey. Orada biraz kazı az oldu. Oradaki insanlar da heyecanlı. Oradan bir başlayacak. Bu yaz Allah nasip ederse neredeyse Kula'da buralarda bitmeyen yer çok az kalır. Belki de biter. Yani bu kışta doğalgazı yakarsınız diye düşünüyoruz.
Şimdi bu kadar yer oldu da burası mı kaldı? Burası da olacak Allah nasip ederse. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz değil mi?
Başkanım siz nasıl?
Sağ ol. Abacım nasılsın? İyi misin?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Toplandınız böyle. Söyle. Evet. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hep hızlı bir şekilde devam edecek. Ama uygun olan yerlerden. Bu sene sonuna kadar da neredeyse kazılmadık yer kalmaz. Ama tozdan topraktan şikayet etmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Biraz da öyle geçecek. Şimdi bu sene doğalgazınızı %90 hazır olan kimseler yakar. Allah'tan bir mani olmazsa. Ama takdir edersiniz ki yani şurada 3 senedir doğalgaz çalışmaları var. %70, %80'e de kullanın bitti. Buralarda bitecek. Hatta buralarla kalmayacak. Eski kullanın içi de bitecek Allah nasip ederse. Bakıyoruz oraları da şeyde. Yani biz sizden daha çok istiyoruz doğalgazı. Neden? Bir de biz çöp kül traktörü çıkarıyoruz. Kaloriferler için. Ha, 5 çocuk buydu değil mi?
Aynen.
Ha maşallah. Ufaklık nerede? Orada mı? Allah ömürlerini versin inşallah. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Annem yakında, oraya gitmiştik.
İyi.
Oradan geliyoruz.
İyi bakalım. Allah yardımcın olsun.
Sağ olun başkanım.
Hadi iyi akşamlarınız olsun. Sağ ol. Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun. Nasılsınız? Sağ ol. Ne haber, iyi misin?
Bal gibi.
Senden görüştük, eyvallah gençler. Heh, ne haber abi? Sağ ol. Allah razı olsun. Gel. Senin seçmen kütüğün.
O zaman oradaydı.
Şimdi burada mı? İyi bak, nasip olacak işte.
Tabii.